Bir haftadır geliyorum.
Nereden geliyorsunuz?
Esenler Ateş Alan'da.
Esenler'den buraya yemek yemeye mi geliyorsunuz?
He, gerçek.
Benim yaşım 89. Az buz da değil yani. Ona rağmen bakın atlayıp geliyorum ben buraya. Yemeğe geliyorum. Ondan sonra dönüp tekrar Fatih'e gideceğim.
40 liraya yemekler vatandaşa iyi geliyor.
İşte bu yüzden her gün binlerce kişi yemek yemek için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kent lokantalarını tercih ediyor. Gelenlerin çoğuysa ekonomik koşullarıyla baş etmeye çalışan emekli büyüklerimiz.
Soğan 20 lira, 30 lira, patates öyle bir kilo bir şey alamıyorsun bile artık. Yani 40 liraya ne? Sadece bir soğan konup yenilmez.
Bakın sıraya, bir içeriye de girin bir bakın. Yemek yiyenlerin %70'i, %80'i emekli takımı.
İmamoğlu'na duacıyım.
Simit olmuş kaç para? Ancak ki gelip böyle yerlerden bir lokma yemek alabiliyoruz.
Gençlerimizin, öğrencilerimizin güvenilir, hijyenik, ucuz gıdaya erişebilmelerini sağlamak.
Kent lokantaları işte bu sloganla hayata geçirilmişti. Günlük ortalama 9000 kişiyi ağırlayan lokantaların kapısından bugün öğrencilerle birlikte en fazla emekliler giriyor. Bütçelerine katkı sağlıyor mudur kent lokantası?
Çok büyük katkı sağlıyor. Bedava gibi 40 liraya hiçbir şey alamazsınız.
Ya ben şimdi evde bu yemeği pişirmiş olsam en az 150-200 liraya çıkacak. İki kişiyiz biz. Biz 80 lira vereceğiz şimdi burada. Hem de hazır bir yemek. Allah razı olsun Ekrem Bey'den. Keşke bu kent lokantaları çok daha yaygın olsa, her tarafa açılabilse.
Her zaman olduğu gibi yine vatandaşın sesine kulak vererek kent lokantası hizmetimizi arttırarak devam ettireceğiz. Her ilçeye bir kent lokantası diyerek 5 sene içerisinde kent lokantası sayımız 39 olacak.
Teşekkür ediyoruz böyle imkanları sunduğu için. Yolu açık olsun.